Moruk cümleten selamünaleyküm. Kasino kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Sugar Rush'ta parmak basacağız. Parmağı böyle basacağız. Kanayan yaraya parmak basacağız hem de. Şuradan şöyle bir 15 binlik bir tane satın alalım. <clears throat> Durumun gidişatını akıbetine göre indireceğiz, kaldıracağız kanka betleri. Bakalım neler olacak. Ver lan şuraya iki tane scatter. Ver lan bir tane scatter şuraya. Geldi. Geldi. Patla oğlum, ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun sen? Neler yapıyorsun sen? Patla oğlum. Patla. Bam. Devam. Patlamaya devam. Kanka yara yedik gibi gözüküyor ama bir şeyler oluyor burada şu an, ben anlamadım ya. Bizim paralar gidiyor galiba amına koyayım. Ver lan ayarı. Ver ulan ayarı. Bam! Ver. Ver kırbacı, ver kırbacı. Güzel. Tüh. Senin burada ne işin var? Ne işin var senin burada? Oğlum bak bozuyorsunuz hep şurayı. Amına koyaydım ya. Lan oğlum bak amına koyayım. Lan oğlum. Parça parça kaybediyoruz, anasını sikeyim. 1000 lira zarar yazdık. Şöyle 21 liradan bir tane satın alalım hemen.
Patla oğlum. Ekranı pavyona çevir buraları amına koyayım. Pavyon. Bum. Bum. Bumlatmaya devam et. Bir tane bir tane patlatıp bırakıyorsun amına koyayım ya. Bak yine bırakacak amına koyayım. Amına koyaydım ya. Hiç patlatmadık. Bum. Kırbaç vurduk amına koyayım. Bum. Hadi bir tane daha. Bum. Bir tane daha. Bum amına koyayım. Bum. Bum amına koyayım. Bum. Hadi bir daha bum. Bir daha bum olmadı moruk. Bum lan bum. Vur amına koyayım vur. Olsun olsun güzel. Bu sefer güzel oldu. 1000 lira kar yazdık. 1,5 lira 500 lira zarar yazdık. Kanka 5 lira zararla kapatalım ya. Benden bu kadar. Bir şey verecek gibi değil. Hepinizi öpüyorum. Cümleten Allah'a emanet olun.